Börekten kalan bir hamurum vardı arkadaşlar. Börekten hamurum kalmıştı. Fazladan bunu dolaba koymuştum. Şimdi dolaptan çıkardım. Aynı hamuru kullanacağım. Başka hamur zaten yoğurmadım. Hemen şöyle bezeleri yapacağım. Hemen bezeleri yapalım. Şöyle bezelerimizi yaptık. Şöyle tereyağı erittim arkadaşlar. Tereyağıma şimdi 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Şöyle. Bunu sos yapacağım. Sos süreceğim arkadaşlar. Sade yağ sürmeyeceğim. Şöyle biraz da sıvı yağ ekliyorum tereyağıma. Şöyle iyicene çırpıyorum. Tereyağı sıvı yağ karıştırdım. 2 kaşık da un ekledim. Ve bu sostan katmerlerimin arasına süreceğim arkadaşlar. Ve ben biraz da yağın içine, sosun içine şöyle pekmez ekliyorum. Dut pekmezi arkadaşlar. Yağla pekmez de çok güzel oluyor. Böyle yağ, pekmez, un birleştiği zaman hani çok güzel bir tat ortaya çıkıyor. Onun için tereyağın içine şöyle pekmez de ekledim. Ben bu karışımımı katmerlerime sürüp o şekilde pişireceğim. Evet, sosumuz hazırdır. Şöyle fırçamı da içine koyuyorum, koymuyorum. Şöyle üstüne koyayım, kenara alıyorum. Ve hemen katmerlerimi açmaya başlıyorum. Bezelerimi üst üste koydum. Şöyle hepsini birden açıyorum.
Şöyle kalın olan yerden tekrardan sarıyorum. Tekrardan böyle tek tek yapışan yerlere hafif un serpiyorum arkadaşlar. Her yere serpmiyorum. Sadece nerede yapışmışsa oraya un serpiyorum. Evet, yufkalarımızı arkadaşlar şöyle teker teker katmerlerimizi yapıyorum. Hemen bu karışımından da sürüyorum. Sıvı yağ, tereyağı, un ve pekmez karıştırdım arkadaşlar. Sosu bu şekilde yaptım. Şu şekilde yapıyorum. Kenara aldım. Hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra pişirmeye başlayacağım. Hemen bunu da kenara alıyorum.
Şöyle arkadaşlar hepsini açmadım. 4 tanesini açtım buraya. Şimdi hemen bunları pişireceğim. Ondan sonra diğerlerini açacağım. Şöyle gördüğünüz gibi pekmezli, tereyağlı, unlu güzel bir katmerlerimiz olacak inşallah. Şöyle hafif arkadaşlar çok az tereyağı döküyorum. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel kabardılar, kızardılar. Evet, pekmezli katmerlerimiz. Hemen şöyle.
Katmerlerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi hemen çok sıcak sıcak olduğu için biraz zor kırıyorum ama şöyle içini de sizlere göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kat kat katları ayrılıyor arkadaşlar. Evet, hemen şunu da deniyoruz. Gördüğünüz gibi içi tel tel ayrılıyor arkadaşlar katları. Şöyle lezzeti de çok çok güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hemen bunu da kırıyorum, göstereyim size. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.